Hakiki müminin vasfı. İbadete kendini bağlamış olan kulun mükafatı bizzat Allah'a mahsustur. Abid kulun Allah'a olan tevekkülü tamdır. Her halinde ondan başkasına müracaat ve onun rahmet kapısından başka yerde arz-ı hacet etmez. Ondan başka kimsenin kapısını çalmaz. Onun rahmet kapısının eşiğinden ayağını çekmez. İşleyeceği kusurdan dolayı Cenab-ı Hakk'ın azarlamasından korkar da daima onu düşünür. Her vakit onun emirlerine koşar. Onun emirlerini ifa etmek için her türlü fedakarlığa katlanır. Asil ve önde gelen kimdir? Mazisi ve şahsi hasletleriyle övünerek kendisini temize çıkarma çabasında olanları Allah burnu üzere süründürsün. Bazı gülünç ve maskara şeyler vardır ki gafil insanlar onları iftihara değer şeyler kabul ederler. Mesela benim ecdadım falan ve filandır. Ben filan mevki sahibi tarafından takdir görmüş, ileri tutulmuş bir kimseyim der dururlar. Onun ecdadı belki de azgın devlet adamlarının veya bir çete bozmasının kulu kölesi olmuştur. Bunu iftihar vesilesi yapar. Bir devlet büyüğünün takdirine mazhar olduğunu iddia eden ise, eğer o devlet büyüğüne kavuk sallamaktan başka bir şey değilse, kendini Cenab-ı Hakk'ın takdirine bırakmıştır. Asil kimse odur ki, ecdadı ibadet toprağında rüsuh bulmuştur. Önde gelen de odur ki, hayır ve hasenat sütünü sağma yarışında ödül almıştır.